Önce çok teşekkür ediyorum. Bu güzel etkinlikte olmamak bir eksiklikti. Ha, nasıl bir etkinlik bana göre çok iyi, mükemmel. Şaka falan değil. Nedeni şu. Çünkü 40 yıllık sanat hayatımda binlerce böyle etkinliklere katıldım. Bana göre en önemli etkinliklerden birindeyiz. Bir ozanı anıyoruz. Bu ozan Türkiye'yi sallayan bir ozan. Yani Türkiye'yi kültürel doku olgusunda son derece kalemi çok keskin bir ozan. Osman Dağlı. İsmi bile, dikkat ederseniz o ismi bile çok heybetli. Ben onu çok eski yıllarda duyardım ama tanımadım. Tanıma bir şansına hiç, yani öyle bir şansım olmadı. Ama biraz öyle incelerken eksikliğimi hissettim. Çok zamanım boşa geçmiş. Türkiye'de açık ve net konuşuyorum. Osman Dağlı çok az az insanların biri. Yani hani deriz ya, abartmayacağım bunu ya. Türkiye'de 5 tane Yaşar Kemal yok dediğim gibi 5 tane Osman Dağlı yok diye gibi düşünüyorum. Son derece kalemi güçlü bir ozan. Ha, buradaki etkinlik nasıl olmalıydı? O da şu. Aşık İhsani vardı 68 kuşağının, hatırlarsınız.
Biliyoruz.
Aşık İhsani bana göre bazı türküleri Nobel ödülü alacak kapasiteydi. Biz varız o dostlar, biz varız diyor. Nefis yani, korkunç. Sınıfın ozanıydı. Osman Dağlı da sınıfın ozanı aslında. Sınıfın. Aşık Mahsuni Şerif'le o kadar çok benzerlikleri var ki. Kanki, evet. Yani o besteler, o sözler sanki Aşık Mahsuni Şerif, sanki Osman Dağlı, bu kadar güzel bir dostlukları ve bu kadar güzel bir çalışmalar olmuş bunların. Yöre, kültürel olguları. Özellikle Osman Dağlı'nın gelişine bak, altyapılarına, yani korkunç bir farklılıklarımızla hiç bize uyuşmayan farklı düşüncelerden gelen bir adamın gelip de Türkiye'de sosyalist, komünist ve devrimci bir insan olması da ayrı bir olay.
Yani o kadar düzgün anlatıyor ki hiç kaçamak yolu yok. O kadar düzgün anlatıyor. Yani dinsel konuya değinirken onu bile böyle kenara itiyor. Oradan buradan, yani çok net, çok temiz bir anlatımı var.
Cepheden.
O anlamda şunu demek istiyorum. Aşık İhsani'nin ben böyle bir konserine katılmıştım. İzleyici olarak çok mükemmel bir söz söyledi orada. Bana lazım oldu, size de lazım olabilir. Bu konuşacağım şey. Ya Aşık İhsani böyle bir etkinlikte bu kadar az bir katılıma katılır mı? Arkadaşım ya, siz salak mısınız ya? Bir insan bile bana göre 10.000 insana bedel ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya az gelişmiş bir ülkede çok gelişmiş beyin az olur. Ya bu kadar olabilir mi? Bu azların içinde bir tane Osman Dağlı, yani bu kadar boyutta diyebilir misin ki ya 10 kişi geldi buraya?
On binler var, on binler.
Harikasın. Yani şunu demek istiyorum. Hayır, burada bir yere varacağım. Arkadaşlar, şu çok önemli. Bazen on binlerin yapamadığını bir kişi yapar.
Evet.
Bazen bir kişinin yaptığını on binlerce insan yapamaz. Böyle basit değil bu işler. O anlamda en azından Aşık Mahsuni Şerif'in kankası ya, işte buradan bakacaksın yani. Bu da çok önemli bir olay. Ha, İhsani sahneye çıktı. Ne dedi biliyorsunuz arkadaşlar?
Kankası ne demek?
Kardeşi ya. Yani <laughs> öyle midir kanka, nedir?
Bir kelime yok. Kankası ne demek?
Ne diyeyim oraya?
Kardeş diyelim.
Yoldaşı diyeyim, doğru. Sözümü geri aldım.
En güzeli.
Yoldaşı, sözümü geri aldım. Yani yoldaşı.
Evet.
Kardeşi, yoldaşı. Evet. Çok teşekkür ederim beni aydınlattığın için. Sanırım bu da heyecanıma bağışla. Şimdi dedi ki Aşık İhsani, hani katılmaz ya dedik burada. Arkadaşlar ne dedi biliyor musunuz? Bin düşman öldüreceğine dostun bir dost kazan bir dost. Düşman öldürmekle bitmez. Dostun bir dost kazan bir dost. Bir dost bir dost ile gelir, gele gele ordu olur. O zaman düşman ölür, dostun bir dost kazan bir dost. Bana göre burada yani on binlerce insan olsa bile çok önemli değildi yani, hayır düşman olarak.
On binler var, on binler.
Ama sizin gibi bir kişi bile Osman Dağı'nın etkinliği olmak çok önemli. Aynı şey benim için de geçerli.
Ben bazen çok kalabalık binlerce insanların olduğu bir etkinlikte bu kadar heyecanlanamıyorum arkadaşlar. Yemin ediyorum ya. Vallahi yemin ediyorum. Bazen bir evde iki tane insan, üç kişinin muhabbet ederken o kadar çok heyecan, ya o kadar mutlu oluyorum ki. Ya önemli olan karşındaki kim var, insan var ya. Yani insan olduğu yerde daha çok insan olsuna ne gereği var ya? Daha çok insan vardır ama hepsi mat insandır. Yani X insandır ama bana öyle insan lazım değil. Bana sanatı, kültürü, edebiyatı, hatta bunun yanında da bir takım olguları gerçekten kavrayan insan önemli diye düşünüyorum. O anlamda şunu hiç düşünmeyin, Osman Dağlı'yı andık ama evet çok güzel andık. Çok insan olduğu önemli değil arkadaşlar. Şu önemli. Yani önemli olan çok insan değil, yürekli insan gerekliydi. Yani bu kadar çok insan olması değil de yürekli insanların burada olması önemliydi. Bir kişi bile benim çok önemli diye düşünüyorum. İyi ki burada böyle bir etkinlikte olmuşuz. Aslında bir eksikliğimiz şu olabilirdi. Bu gibi etkinlikler, yani bakın abi kaç yıl oldu Osman Dağlı öleli hocam? 15 yılda bir kez. Ya o kadar çok tırıvırı şeylere anma geceleri yapıyorlar ki bu ülkede. Hiç de ilgisi yok. Bana da hitap etmişse yapıyor işte. Ama yani bunlar ayıp ve ayıptır ya. Böyle önemli etkinlikleri bir Aşık Mahsuni Şerif gibi, işte Osman Dağlı, buna benzer bütün ozanları yani bu kişiye bağlamıyorum. Bunları ara sıra demiyorum. Sık sık anmamız gerekli. Geçmişi güncelleştireceğiz. Geçmişi güncelleştiremezsek gelecek başarılı olamaz. Bakın bu geçmişi bir takım olguları biz irdelemediğimiz için şu anda Türkiye'de gerçekten sanatçılara bakıyorum, ben de dahil azız. Yani zayıf, halkalar zayıflaşıyor. Güzel besteler çıkmıyor. Güzel etkinliklerde bakıyorsun aynı eser. Yani Pir Sultan Abdal olmasa bitecek. Hala Pir Sultan Abdal'ın bütün eserlerini 10 kez, 20 kez beste yapılıyor. Nazım da dahil. Arkadaşım siz neyi üretmiyorsunuz ya? Yani üretmeliyiz diye düşünüyorum. Yeni yeni.
Sizler neden üretmiyorsunuz?
Efendim?
Sizler neden üretmiyorsunuz?
Onu konuşuyorum işte ben de. Yani siz beni belki tanımıyorsunuz.
Yo, ben çok iyi tanıyorum.
Benim hemen hemen çok eserlerim olduğunu inanıyorum.
Ben sizi çok iyi tanıyorum.
Hiç üretmeyenlere söylemek lazım.
Çok eserlerim olduğuna inanıyorum. Yani şu anda sana okuyacağım eserler varsa işime kendi eserlerimi okuyacağım şu anda.
Lütfen.
Ha.
Lütfen.
Onu okuyacağım şu anda. Yani şunu demek istiyorum. Yani ben atıyorum diyorum ki bizlerdeki eksiklikler böyle ozanları takip edemediğimiz için, tanımadığımız için diyorum. Eksiklerimiz bu. Bunları tamamlamalıyız. Örnek yani işte Osman Dağlı örnek. Osman Dağlı'nın işte bir başkası da olabilir. Yani onu demek istiyorum. Bunları sanat bazı şeyleri yani sırf belli olgularda değil, bilemediğimiz, göremediğimiz şeyler var ama yani Osman Dağlı'yı atıyorum şu anda Türkiye'de çok insan tanımıyor. Ama halk edebiyatında çok önemli yer olan bir insan. Ha neden tanımıyor? O da şu, popülizm hastalığı var. Benim kendi eserlerime bakıyorum. Kendi eserlerim bir başkasında duyuluyor. Örnek vereceğim. Göklerde Kartal gibiydim. 89'da ben bu eseri okudum. 87'de yaptım. 20 kişi okudu ama Volkan Konak'ta insanlar tanıdı. Çünkü medyatik televizyonda çünkü beni televizyon çıkarmıyor ki televizyona, ben de okuyayım onu. Orada bu eser duyuldu. Ha kötü mü okudu? Hayır, iyi okudu. Ben onu eleştirmedim. Bende niye insanlar bunu tanımadı ki? İşte şu. Demek ki biz Türkiye'de 80 milyon evine bizi davet etmiyorlar. Ama onlara diyorlar. Medyatik olaylar işte ya, gazeteler, şunlar bunlar vesaire. O anlamda bunlar bir eksiklik. Sonuç şu, fazla sıkmayacağım. Fazla sıkmayacağım. Ben Yaşar Kemal'ın çok güzel bir sözü var. Der ki Yaşar Kemal, korkak insanların yiğit Türkler olmaz. Zaten yiğit Türkleri korkak insanlar söyleyemez. Söyleyemeyecek. Söyleyemez ki o anlamda da Osman evet. O anlamda da bizim burada yapacağımız bu etkinlikte gerçekten yiğit türküleri korkmadan yazan bir ozanı anıyoruz. O ozan hoş geldi, sefa geldi yüreğimize. O hep bizim yüreğimizde kalacak. Osman Dağlı bizim şu anda şiarımız. Onu andığımız için konuşuyorum. Bunun yanında bütün ozanlara saygım var. Bütün ozanlar bizim canımız ama andığımız Osman Dağlı, onu burada bana göre dediğim gibi sizin gibi güzel insanlar burada gelmişler. Hepimiz onu anacağız. Hoş kalın, yürekli kalın, Osman Dağlı'yla kalın. Sağ olun.